Evet arkadaşlar.
Hep hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Atari oynuyoruz. Böyle Xbox oynayamayacağız. Çünkü şu anda bizim evdeyiz. Yani Sarp'larda değiliz.
Evet arkadaşlar.
Sarp'larda olsaydık oynardık. PlayStation oyunları nerede bakalım. Arkadaşlar ne oynayalım yorumlara yazın.
Haber.
Ama biz şu anda araba yarışı oynamayı tercih ediyoruz. Bir dahaki videomuzda ne oynayalım onu siz yorumlara yazın.
Evet.
Live Football da var, onu oynayabiliriz arkadaşlar. W W E SmackDown iki var, onu oynayabiliriz. Mortal Kombat dört var. Live Football Victor Witch eleven Players var. Araba yarışını şimdi arıyorum.
<laughs>
Neyse. Sarp'ın adını özür dilerim bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorduk.
Arkadaşlar ters görünmüyor değil mi? Ters görünüyorsa çok özür dilerim.
Arkadaşlar lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Kanalımız çok az daha.
Ay. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurmak zorunda.
Evet arkadaşlar bir sorun çıktı.
Evet, bir sorun oluştuğu için böyle şey kapatmak zorunda kaldık. Şimdi PlayStation oyunu neredeymiş?
İşte şey oyunu.
Araba oyunu pardon. Biz tam bulmuştuk ya arkadaşlar. Hatta moto... Aa arkadaşlar oyunu kaybettim. Vardı da kaçırdım yanlışlıkla. Çok özür dilerim sizden. Buralarda olması lazım şu an onun. Gelir şimdi. Motor yarışı var arkadaşlar. Tamam, bulduk.
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar bakıyoruz. Bir sorun oluştu arkadaşlar. Tekrardan kapatmalıyız. Girdik arkadaşlar.
Sonunda
Çok özür diliyoruz gerçekten. Bir, kolu birazcık çektiğimiz için böyle olmuş.
o Porsche yazıyor ya.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar.
Tuşları öğretir misin Doruk bana?
Bak bununla gidiyorsun.
Evet.
Ama pardon bak. Bununla gidiyorsun. Ya da bununla da gidiyor olabilirsin. Ama bununla korna yapıyorsun.
Bu.
Bununla da gidiyorsun herhalde. Neyse öğrenirsin. Bak işte tuşlar. İki players.
Arkadaşlar şimdi oynayacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum galiba. Yok sen seçiyorsun.
Ben de seçiyorum.
Aa, dur. Seç. Hayır kaydır bak böyle yap.
Diğerini yap.
Sen seçiyorsun.
Ben seçiyorum herhalde.
Marco'yu seç bence.
Marco'yu alacağım.
Heh.
Ha, şimdi sıra sende. Arkadaşlar sizden çok özür diliyoruz. Gerçekten böyle bir hata olduğu için.
Hadi Doruk başlat.
Başlıyor arkadaşlar.
Da, da, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız.
Mavi araba benim arkadaşlar. Beyaz araba da Sarp. Beyaz ben miyim?
Beyaz benim. Bari bari di bak var fish. Zigzag bike var bak var fish. Uy drifte bu kez.
E ben yokum, kayboldum. He, buradayım. Ben seni geçmişim.
Geçmedi.
Aa evet, geçmedim.
Bak. Bari bari di bak var fish.
Ha, şimdi geçtim.
Zigzag. Arkadaşlar benim ekran. Benim ekrana Allah ısmarladık oldu benim ekran. Arkadaşlar şimdi doğru pat pat küt diye geçeceğim bak. Bakın bakın bak. Aslan gibiyim be. Hoppala. Drift attım. Doğru geçeceğim diyorsanız abone olun. Geçemeyeceğim diyorsunuz.
Evet, evet.
Beğenin.
Bence bu videoya beğeni gelir değil mi arkadaşlar? Bakın size o kadar çok güveniyoruz ki. Anlatamam.
Siz yaparsınız arkadaşlar. Allah. Şu an sana kıyasıya bir mücadele veriyoruz. Tam ar- Allah. Lan burada dönüş mü vardı? Allah kahretmesin. Yanlış yoldasın Doruk.
Yo, doğru yoldayım.
Bari bari bi bak var fish. O sayf o şarkıyı söylesene. Hayır.
Arkadaşlarımın yanında söylemişim. Yes, geçtim tekrardan. Da, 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 da.
Z z zo z z zo z z zo z zo z z zo. Arkadaşlar oyun efsane. Atari almak isteyen varsa alsın.
Evet.
Tabi doğru geçebilecek miyim acaba?
Ben yüz kırk altı ile gidiyorum. Sen de yüz kırk altı. Da, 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 da. Arkadaşlar Sarp'ı geçeceğim diyorsanız beğenin. Eğer geçemeyeceğim diyorsanız abone olun. Geçtim bile.
Pardon, geçeceğim diyorsunuz abone olun. Geçmeyeceğim diyorsanız beğenin.
Telaştan biraz öyle dedim de arkadaşlar, kusura bakmayın. Geçtim bile.
Wow!
Sarp'ı geçtim.
Bari bari di bak var fish.
Son tahminime göre son bir harita kaldı.
Arkadaşlar bir harita değil bir tur. Bari bari di bak more fish.
He.
Zigzag bak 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 more fish.
Arkadaşlar şu an ikinciyim. Sarp birinci.
Allah.
Allah Allah.
Şimdi kim birinci onu bir. Arkadaşlar benim ekrana bakarsanız beyin kanaması geçirirsiniz. Oh my god.
Arkadaşlar siz benim ekrana bakarsanız beyin sarsıntısı yaşayabilirsiniz.
Bana da.
Geçtim artık birinciyim.
Hayır çarptım. Hayır dari dari bi bak more fish. Bari dari di.
Arkadaşlar böyle grafikleri çok kötü olabilir ama gerçekten oyun acayip güzel. Sadece yolu birazcık önleri göremiyorum.
Alttaki benim arkadaşlar bu arada.
Üst ekran benimki arkadaşlar, biliyorsunuz herhalde. Son bir tur kaldı.
Arkadaşlar doğru geçe geçeceğimi düşünüyorsunuz. Beğenin, geçemeyeceğimi düşünüyorsunuz.
Hayır, son galiba şu anda son bir tur kaldı.
Seni görüyorum. Arkadaşlar doğru geçebileceğimi düşünüyorsanız beğenin. Geçemeyeceğimi düşünüyorsanız abone olun.
Bence abone olacaklar.
Bence de. Çünkü seni geçemeyeceğim. Allah.
Arkadaşlar oyunun hareket etmeleri, yani tuşları falan birazcık zor olduğu için birazcık çarpıyoruz da özür dileriz.
Zaten herkes çarpıyor. Herkes oyunda hata yapıyor.
Yani biz de bir insanız yani.
Kanka ama ben efsane drift atıyorum.
Arkadaşlar aramızda kalsın. Benim eski kanalım ve ben birinci oldum. Benim eski kanalım Selin Özkaran.
İki.
Ama arkadaşlar çok kötü. üç abonem bile yoktu arkadaşlar. iki abonem vardı gerçekten. Ve yüzümü göstermiştim. Çok kötüydü.
Bu sefer göstermeyeceğiz.
Ama o, o zamanlar gören elimizi gösterelim sadece şimdilik.
Bere bere bi.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay.